Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 28 Ekim haftası Boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, haftaya başlarken 28 Ekim haftası Mars-Neptün üçgeniyle başlıyoruz. Mars 3. evinizde, Neptün 11. evinizde, gelecek planlarınızla ilgili, yolculuk, seyahatler, ticari faaliyetlerle ilgili hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz, sezgilerinizin yükseleceği, ilham kaynağı yakalayabileceğiniz, vizyonunuzu geliştirebileceğiniz veya vizyonlarınızı hayata geçirmek için iradenizi kullanabileceğiniz bir zaman dilimiyle başlıyoruz haftaya. Tabii ki su elementi olduğu için boğa burçları burada harekete geçmek istediğiniz konular varsa özellikle harekete geçirmek, yani başlatma enerjisi yüksek. Bunu değerlendirebilirsiniz ama şunu da belirtmek istiyorum. 1 Kasım'da 7. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay Akrep Burcu'nun 9 derecesinde, özellikle sabit bir burç olduğunuz için 6 ila 12 derece arasında gezegenleriniz, yükseleniniz, güneşiniz varsa özellikle etki alıyorsunuz demektir. Burada sizi bir seçime götürebilir bu yeni ay. Çünkü karşıt evde olduğu için ortaklık, eş, partner, taşınma ya da ev değişikliği gibi konularda sizi tetikleyecek bir hafta diyebilirim. Yani sizi harekete geçirecek, seçim yapmanız isteniyor olabilir. Özellikle düşünceleriniz, fikirleriniz hayatınızda bir kaos yaratabilir. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Aynı durumu karşımızdaki insanlar için de geçerli. Bugünü, özellikle bu haftayı ısrarcı olmadan mantıklı düşünmekle geçirmenizi tavsiye ederim. 7. evdeki yeni ay yöneticisi Mars Yengeç Burcu'nda 3. evde ama Plüto ile karşıtlığı var. Bir taşınma, bir yolculuk, şehir değişikliği, mekan değişikliği gibi durumlara götürebilir ve seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Mars'ın 29 derecede olması, Plüton'un 29 derecede olması, bir hani büyük bitişler, ailevi konularla ilgili çözülmeler, köklü değişimler anlamına gelebilir. Derinlerde gömülü duygular tetiklenebilir. Düşünceleriniz, fikirleriniz aniden birdenbire değişim gösterebilir. Çünkü Merkür ve Uranüs'ün de karşıtlığı var. Özellikle ikili ilişkilerde, duygu ve düşüncelerinizde bir kaos durumu söz konusu olabilir. Çünkü Merkür burada 28-29 derecelerde olacak. Uranüs'le karşıtlığı var. Ani, birdenbire beklenmedik sürpriz düşünceler veya fikirlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ani öfke patlamaları, bunlardan işte fevri davranışlardan kaçınmakta fayda var. Özellikle inat olma durumu çok fazladır böyle zamanlarda. Çatışmalı, gereksiz inat, işte uç fikirlerin karşı karşıya kalması, bundan kaynaklı ani öfke patlamaları, anlayışlı olmakta fayda var özellikle böyle zamanlarda. Kazalara ve sakarlıklara dikkat etmenizi öneririm. Duygusal davranmaktan ziyade mantığınızla hareket etmenizi tavsiye ederim. Finansal konularda özellikle ikili ilişkilerde gereksiz risklere girmemenizi de tavsiye ederim. Tabii ki bunlar bizim tavsiyelerimiz. Para konuları, finans konuları özellikle parasal kaynaklarla ilgili Jüpiter'in de retro olması, karşısında Venüs'ün olması burada sizi biraz geriye çekebilir. Hani iş yapıyorum, işte para kazanıyorum veya kazanamıyorum gibi düşüncelerin yoğun olması, yeni düşünce ve fikirlerin gerginlik getirmesinden kaynaklı bayağı bir etki alabilirsiniz. O yüzden biraz daha sakin, sabırlı davranmakta fayda var. Özellikle ikili ilişkilerde yüzleşmeler, ikili ilişkilerde duygusal derinleşmeler söz konusu olabilir. Tabii ki böyle zamanlarda özellikle büyük beklentilere giriyorsanız bu beklentilerden kaynaklı beklentilerinizin karşılanmaması ya da beklentilere uygun hareket edilmemesi durumu söz konusu olabilir. Bu ortaklık için de geçerli, evlilik partner için de geçerli ve taşınmalar için geçerli bir zaman dilimi diyebiliriz sevgili boğalar. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.